Ana,
Canım.
abimin uykudan dişlerini çıkmayacak dedi. Taşkın'dan bir çocuğun çıkmamış.
İnandın mı sen de?
İnanmadım. Kitaplara baktım, internete baktım çıkarmış.
Çıkar oğlum. O uğraşmış seninle öyle.
Ama ya çıkmazsa? Ya böyle kalırsa? Elma da yiyemiyorum. Isıramıyorum bir şey. Hep yandan hep yandan.
Ben seni böyle... Çıkar oğlum, çıkar. Hem de böyle inci gibi çıkar. Kapı çalıyor, ben kapıya bakayım, sen oyna burada. Hayırdır Ayten abla?
Seni merak ettim.
Ha, iyiyim, iyiyim. Gelsene.
Kocan yok değil mi?
Yok, o daha gelmez. Gel, çay yaptım, taze içeriz. Küçüktüm o zamanlar. Babam da tepemde. Kadir'in başında bin dert. O da küçük tabii. Aramıza mesafeler girdi. İşte o ara Eyüp'le karşılaştım. Sahiplendi beni. O kadar güzel sevdi ki. Benim de kafam karıştı. Kaptırdım kendimi. Gel dedi. Kurtuluşum olur sandım, gittim ben de. Tabii o zamanlar birbirimizi hiç tanımıyoruz. Ama bir yol bulduk. Çok sevdim Eyüp'ü. Çocuklarımın babası oldu. Sonra işte o olay başımıza gelince her yerde arattırdık. Babası bir taraftan arattırdı, ben bir taraftan arattırıyorum gizli gizli. Hiçbir yerde bulamadık. Bekledim ama yıllarca bekledim. Gelmesini bekledim. Ama gelmedi. İşte gelmeyince biz de öldü sandık. O zamanlar hep geleceği günün hayalini kurardım. Geleceği zaman hayatımın en güzel günü olacaktı. Boynuna sarılacaktım böyle. Ama olmadı. Olmadı işte. Hayır, ölmediğine sevindim. Ama en çok neye sevindim biliyor musun? Çocuklarım babasız kalmayacak diye sevindim.
Ben çok değişmişim Ayten abla. Belki de yaşadıklarım geçen yıllar beni çok değiştirmiş. Belki de yaşadığım her şey için onu suçluyorum. O da olabilir. Ama Eyüp de çok değişmiş. O da bambaşka biri olmuş. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ne hissediyorum, ne düşüneceğim hiçbir şey bilmiyorum.
Yani ayrı olmasaydınız, yan yana olsaydınız da değişecektiniz. Acı ya da tatlı yaşadıklarımız mutlaka bizi değiştirir. Başka biri yapar. Bazen de o yeni birini hiç sevmeyiz. Yani birini ömrünün sonuna kadar seveceğiz diye mühür basmadık. Duygular değişir, düşünceler değişir. Üstelik siz kaldı ki birbirinizi yıllarca görmemişsiniz. Ne yapacaksın peki şimdi? Adam gelmiş her şey eskisi gibi olsun istiyor, seni karısı olarak görüyor.
Nüfus cüzdanımı aldı götürdü. Evleneceğiz diyor. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl içim alacak bilmiyorum işte.
Ayten teyze, kurabiye kokulu teyze.
Ah benim canım, yakışıklım. Nasılsın?
Bilir misin? Artık benim de bir babam var.
Çok güzel.
İnşallah hemen döneceğim işimin başına.
Aslında buraya ben sana veda etmeye gelmiştim.
Anladım. Yani kim olsa aynı şeyi yapardı.
Yanlış anladın. Sen değil ben gidiyorum.
Ne demek o?
Emniyetten aradılar, ifadeye çağırıyorlar yine. Bankada usulsüzlük olmuştu ya, bazı kağıtlarda benim imzama rastlanmış, öyle dedi avukat. Kızımın marifetleri. Artık imzamı mı taklit etti yoksa boş bir anımda bana mı imzalattı bilmiyorum ama galiba bu sefer hapis yolu görünüyor.
Çok üzüldüm.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Sağ ol ablam. En dar zamanımda yanımda oldun.
Ajda'ya göz kulak ol çünkü o sensiz o dükkanı idare edemez. Allah'a emanet olun.
Sen de.